Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Ee, şimdi Hypixel serverında Skywars oynuyoruz. Normal moda girelim. Ay ya, adalar çok yakın. İki blokluk yer var ya. Direkt şuradaki chest'i alacağım. Oh. İyi, tamam. Hep şöyle. Tamam, direkt adamın yanına gideceğim de şu chest'i açayım. Hemen vur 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 vur. Vur be. Neyse arkadaşlar, öldük. Maraton yapacağım. Ee, başka adam da geldi. Kesti zaten. Maraton yapacağım için videoyu durdurmayacağım. Hemen şöyle atlayalım şuradan. Hop. Gittik normal moda. Bu ada ya, burası da hiç güzel değil ya. Hemen şöyle şunları da at. Başka chest mi yok? Ha, buradaymış. Seni şöyle birebir alalım. Seni atalım. altı yirmi beş beş. O bir tane adam oraya gitmiş. Dur şuna şöyle bir fokuslandık da vuramadık. Dur. Dur dur dur. İnşallah adam da bize fokuslanmaz. Lav çıkmış P V P'de çok işimize yarayacak. Direkt adama döker gideriz. Burada mısın? Almış da işe yarayanlarını almış. Hı, bu adam o adam mıymış? Buradan adalara mı gidecek ki? Ha, burada, buralarda chestler var. Sömürmüş buraları. Şuradaki chest almış mı? Almamıştır. Almış.
Oo ya yok, sıkıntı biraz. Hemen clean up'a gidelim. Ya al şunu, al şunu, lava, lava al, lava al. Lava al, lava al. sekiz kalbi var ha. Tamam. Aldık. Kestik. Clean up'a gelmesinler. iki kalbim var. Gapple, gapple, gapple. Golden apple hemen. O adamda sanki daha iyi bir set vardı diye hatırlıyorum ben sanki. Neyse. Ya iki kişi kalmış. Hadi böyle alacağız abi ya. Almalıyız da zaten. Hemen şunları da alalım. Direkt ortada adamı öldürüp geleceğiz. Oklayalım. Adamın yayı oku yok herhalde. Tamam abi. Keseriz biz o adamı. Düşmezsek. Hayır. Hayır. Aldım. Cici. Abi beş puan da verdi. Tamam. Bir el kazandık. üç el atacağımız için son bir el girelim. Normal mod. İki adam kesip oyunu aldık ya. üç, iki, bir. Ve başla. Attık hemen şunları. İşimize yaramayan şeyler geldi sadece demir bot dışında. beş dört. Mecbur bunu kılıç yapacağız. Yapacak bir şey yok. Bu harita biraz sanki cimri gibime geldi. Buradan bari düzgün bir şey çıksın. Tamam. Kılıç vermeyecekti ya. Buradan zıplasam atlarım ben ya. Bu ne? İki blok koyalım da gene garanti. on üç kalbi var. on üç kalbi var. on üç kalbi var. Kılıcı ençli ama. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.